Şimdi tek umudum da yok oldu gitti ve ben artık dayanamıyorum. Gitmek istiyorum. Her şeyden, bu evden, bu şehirden, hatta kendimden bile kurtulmak istiyorum.
Sabır. Sadece sabır kardeşim. Her şey geçecek, inan bana.
Şunu anladım ki sabır benim en büyük düşmanım. Kimse beni anlamıyor, kimseyle konuşamıyorum. Özellikle de babamla. Ona ne söylesem öfkeyle karşılıyor. Ve ben bazen onu öldürmek istiyorum.
Sakin ol. Öfkelisin. Sakinleşmelisin. Şimdi istersen uyu.
Evet. Beni bu yoksulluktan, bu sefaletten tek kurtaracak şey uyku. Keşke hiç uyanmasam. Hep uyusam, uyusam, uyusam.